Düşme, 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 düşme. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Salih'le beraber Fall Guys oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak?
Merhaba.
Hadi bakalım, let's go.
Senin karakter yakıyor.
Tabii ki yakacak oğlum.
Ben
O benim karakter. <laughs> Biz ne girdik bu arada?
ben mavi.
Ben ne açtığıma bakmadım.
Ben, ben de bilmiyorum.
Keşke ne açtığıma baksaydım.
Ben hiç bilmiyorum. Fall Guys oynamayı biliyorum da haritaları falan.
Bu harita konusunda hiçbir fikrim yok ama bakalım ne olacak.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Tabii biz bera takım mıyız acaba biz? Aa, elinde bir şey var.
Aa, seni düşüreyim mi? <laughs> Bunu da düşürüyorsun.
<laughs> Saniye.
Anladım.
He, amaç düşürmek galiba.
Oha.
Allah. <laughs> Salih, Salih.
Ah, düştüm. Düştüm.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. İnat ettim.
İzliyorum seni.
Kaçtım lan. Gel lan.
<laughs>
Gel lan buraya. Kim Salih'i düşürdü lan?
O adam düşürdü galiba.
Yürü git lan. Kimsiniz oğlum siz? Salih'i düşürüyorsunuz.
<laughs> Şimdi sen düşeceksin.
Allah.
Oo.
Yo, düşmedim, düşmedim.
Ah be. Düştün.
N T dediğimiz ellerden bir tanesi.
O geçmişteki Muhammed abi.
Bu arada bu burası neresi ya? Bizim mahalleye geldik herhalde.
O. Aa, açın lan kapıyı.
Ee, nasıl geçeceğiz lan burayı?
Açın kapıyı.
Ah, kapı açıldı bir anda. Oo, hızlandım. Let's go, let's go, let's go.
Oo, oo, ben de hızlandım.
Bir daha hızlandım.
Abi bak yanındayım.
Dandori dandan dandiri dandan. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oğlum Arda Güler bu kadar hızlı koşmuyor be.
Aa, dostum.
Uçuyoruz. Topa çarpma, topa çarpma, topa çarpma.
Ha, hayır, düştüm.
Allahu Ekber, koşuyorum. R, R'ye basınca ne oluyor? R'ye basınca ne oluyor? R ile bir şey yap diyor.
Aa, hemen arkandayım bu arada. Hemen değil de.
Woohoo! Lan.
Senin kafanı sikeyim.
Ben az önce skip mi attım? Oh, delireceğim.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Daha alışamadık oyuna, sıkıntı yok.
Evet, daha no problem.
No problemo.
No problem. Biz birinci olacağız. İnanıyorum. Ve senin yakışıklı karizma karakterinle.
Hadi bakalım. Tabii ki. Bana çekmiş ya.
Bugün de ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Okudum ya şimdi. Hepsi gelecek. Sinan abi çok şıksın.
Hakikaten maşallah ya, bu ne şıklık ya.
Mendilin çok şık. Oo kendine kendini beğen.
Baksana. Ama bir dakika bugün.
Ya iyisin iyisin.
Hocam ne diyorsun? Kime bugün ya? Bugün iyi miyim? Sen her zaman bugün hiçbir şey.
Sinan Engin iyi. Kardeşim ya.
Hocam.
O Bulut abi ne haber?
<laughs> Salih beni atma.
Yok yok, seni atmam.
<laughs> Elimde bomba var.
Heh. Lan ne oluyor? <laughs>
Düştüm.
Oh oh! Sopa gibi bir şey beni aşağı attı.
Aşağı düşmememiz gerekiyor.
Salih yerde dolaş aşağıya Allah.
Çok korktum bir anda.
Sen devam edersen belki ben de devam ederim. Devam et. Göster gücümüzü.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Hadi Salih, iki kişi kaldı. Bir daha versene Salih. <laughs>
Dur bir daha vereyim. Ne zaman bitecek bu? Ha, bir kişi elenmesi lazım.
Bilmiyorum. Bir kişi daha lazım.
Elen.
O kişi sen olma da Salih.
To reality.
Vay vay vay, şov yapıyor ya.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Kahrol düşman.
Oy.
Kahrol.
Oy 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 Salih'e bak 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 bak.
Kazandım be. Kedi kulak.
Ben şu köpekli ayakkabıyı alacağım ya.
Beyaz kedi de alabilirsin Bulut abi.
Beyaz kediyi alamıyoruz işte, sadece şey, kedinin kulağı. Bakalım bende başka bir şey var mı acaba? Tavuk. Tavuk mu bu? Ha, bende ejderha vardı.
Evet.
Bak şimdi hatırladım. Bak bende ejderha var. Lan niye göstermiyorum? Heh.
Tak istersen abi ejderhayı.
Haydi. Oo.
Oha, bu nasıl bir oyun abi? Aşağı mı inmeye çalışacağız, yukarı mı çıkmaya çalışacağız?
Yukarı çık. Yukarı çıkmak için bence ok var çünkü yukarı doğru.
Hayda, biz oradan nasıl yukarı çıkacağız?
Yukarı çıkacak abi.
Bu ne abi?
Bu ne?
Aa.
Oha. İlk çıkmadan
Dur, tepeye bakabiliyor muyuz? Bakamıyorum.
Direkt abi.
Tepeye de bakamıyorum. Dur, direkt kenardan çıkmayı deneyeceğim ben. Hop. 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 Ah, ah. Zıplaşıyor, zıplanıyormuş bunlardan. Zıplaşıyormuş ne ya?
Çıkış yapıyorum.
La bende ismin aşağı düştü.
İsmim aşağı düştü ne?
<laughs> Bildiğin ismin aşağıda yazıyordu, videoda gösterir. <laughs>
Ne kadar komik.
Aa, kafamı çarptım. Aa.
Sana bak sana.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Gel tutayım seni.
Aa, havuza atlar gibi aşağı atladım ya. <laughs> Ay tut beni. Salih tut. Salih dur, geliyorum, tut beni.
<laughs> Hadi ben düştüm.
Tut sen. Tut sen.
<laughs> Dur gel bir. Tuttum seni. Dur bak yanıma gel, yanıma gel bir.
Salih. Kucaklaşalım, kucaklaşalım.
Yanıma gel. <laughs>
<laughs> Dur bakayım, dört, dört basabiliyor muyuz buradayken?
Yanıma gel.
Ha, sembol yapabiliyor muyum?
Dört dört.
Bakayım.
Aynen.
Aynı help.
Bak ninja bakışı atıyorum. No.
Wow. Wow.
Bu neymiş?
Wow.
Kalbiş.
Oo, buradan çok güzel kayacağız. Çok eğlenceli olacak.
Hoppa! Sabahtan beri zaten oradan buraya şey yapmaca.
Aa, ne oluyor?
Tamam. Ben zıpladım.
Oyun dondu. Ab, ho. Ben zıplayamadım.
Hoppa. Bam. Bam.
Aa, ölüyorum.
Bam. Ay, aya, araya düştüm. Arada boşluk varmış. Ua. Ua. Aşağı uçtum.
Geçtim ilk bölümü. Yeah.
Sen, sen benim arkamda. <laughs> Ben seni önümde sanıyorum.
Ben ilk bölümü daha yeni Ben ilk bölümü daha yeni bitirdim.
Aha, aha. Geçtim ben bir yerlere.
Oo, uçuyorum.
Neye atladım lan ben? Hadi Salih gel gel gel. Yan yanayız.
Gel sen oradan, ben buradan.
Aa geçtim.
Aa,
Hadi Salih, hadi Salih, hadi Salih. Helal be Salih. Koçum benim be.
gel.
Burada ne yapıyoruz?
Nereden? Buradan gidelim.
Allah. Ha. Ha. Abi burası nasıl bir yer? Biz nereye gidiyoruz ki?
Gel buradan.
Aa.
Olsun, gel. Yıkılmadık, ayakta ayaktayız.
Yıkılmadık ama ayakta da değiliz bence. Hop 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 hop.
Oo, bit Aa, bitiremedim.
Oba! Lan lan. Ha, girdim girdim girdim. Başardım. Bir oyun bitirdim.
Bitiremedim.
Lan Salih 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 Salih. Salih.
Uçuyorum yeah.
Oha oha.
Aa, bitirdim.
Diğer dünyaya gittin geldin he.
Hadi hangi kapı açılacak?
Bak mesela şu an tam ortadaki kapıya gidiyorum ben.
Ben de buna gidiyorum.
Orası açık. Lan tek kapalı buymuş.
<laughs> Ama yok be, çok da kötü değilmiş bu.
Salih biraz arkandayım. Ama geliyorum.
Oo, kapı kapalı. Açın kapıyı. Ah! Nasıl düştüm? E ben buradan geçersem? Yok, geçemezmişim. Tut şunun ucunu.
Hop hop. Hop lan ha, düşmeyelim.
Hoppa. Biz korsan bir abi var, onunla gidiyoruz şu an.
Ben de arkanızdayım. Çok az arkanızdayım.
Hop. Hop hop hop. <laughs> Aynı anda zıplıyoruz, çok tatlı oluyor. <laughs> Hop.
Ağırlığınızı çok vermeyin.
Hop. Hop. Bu ne, ne kadar dar bir alan.
Bu adam bana çok benziyor. Aa, tuttum seni.
Beni mi tuttun? Sen mi beni tuttun?
Bak, galiba ben birilerini tuttum. Gel gel burada. Ben burada takılacağım.
Birinci miyim? Yok değilim. İkinci oldum ya. Ya yanlışlıkla ikinci oldum ya.
Geliyor geliyor.
Aha geliyor biri, geliyor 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 geliyor. <laughs>
Wow. <laughs>
Nerede o pezevenk?
Tamam geldim geldim geldim, sıkıntı yok. Yetiştim. Az kaldı. Oba!
Ben dur ben buradan gelenleri trolleyeceğim. Hem onları tutacağım. Hem de bunun üzerlerine hayvan fırlatacağım.
Geliyorum Salih.
Merhaba. Oo, çok iyi trollüyorum bu arada. Adam geçemiyor şu an.
La ben geçemedim. <laughs> Yanlış yere atladım, gel.
Çok güzel düştün.
Aa! Dur düşeceğim. Hazır ol. Rob.
Buraya şey koy bence. Only you var ya.
<laughs> Olabilir bak, çok o, o, o mantıklı, mantıklı.
Böyle ağır çekim, siyah beyaz ekran. Only you.
Ben ortadan gidiyorum.
Bu el sende abi. İlk sen bitireceksin bu eli.
İzle. İzle. Şov yapacağım.
Uhu.
Hadi bakalım.
Hayır, hayır. Son an tutunabilirdim.
Lan, lan nereye gittik? Neredeyiz biz? Ha, algılayamadım. Algım yetmedi.
Abi bu ne? Buradan vuruyormuş.
Hop, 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 hop. La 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 ne güzel gidiyorduk ya. Niye öyle oldu?
Hayır ya, ben niye full düşüyorum?
Lan yanlış yere mi gidiyorum ben?
Ben hep düşüyorum.
Ha dur, burası arkasıymış.
Oynayayım.
<laughs> Ben algılayamadım. Hop.
Oh, son anda. Dostum bunu buradan geçelim. Buradan da tutunarak geçtik mi?
Hayır ya. Salih geldin mi sen?
Geldim, arkandayım. O son anda geçtim.
Gel.
Oo. Hayır.
Aa geçtim.
Kapı açıl. Açıl susam açıl.
Oba. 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 Bu neymiş böyle ya?
Ya ama hayır.
Bunların arası boş.
Ağlayacağım.
Merhabalar.
Oo merhabalar.
Merhaba.
Kim geldi algılayamadım. Ay.
Kedi.
Düşme, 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 düşme.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Hayır, hayır, hayır.
Sakin.
Oh, oh, of. Of, ter döktüm. Of, o neydi öyle?
Ya ben ben
Reflex is coming.
ben oynayamadım.
Ha, ha.
Buna şöyle atlayalım.
Şöyle, şöyle.
Yok asla.
Hayır, hayır, aşağı düştüm. <laughs> Deliye düştüm. Deliye atladım direkt ya.
Bu son anda.
Bu ne lan? Aha, aha. Aha. Bitirdim.
Geliyorum.
Bitirdim. Hadi Salih. Ah be.
Oo, araya sıkışıyordum.
Hadi Salih. Yaparsın Salih. Hadi. İlerliyor Salih, ilerliyor Salih, ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor ve bitirişe gidiyor, gidiyor.
Bitmedi.
Ve lan.
Dur.
Ha, bitirdin.
Ne oldu?
Başka birine arkaya döndün sandım. Aynı kostümlü biri daha geldi karşıma.
Senin kafanı sikeyim.
üç, iki, bir.
Üç.
Brrrr. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Gayet eğlenceli bir video oldu. Salih'e de geldiği için teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.